Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün okul öncesi öğretmenliğini tanıtacağım. Bu videoda okul öncesi öğretmenliğinin tanımı, okul öncesi öğretmen olmanın özel koşulları, eğitim süresi, gerekli ilgi ve becerileri, Holland'ın kuramına göre okul öncesi öğretmenlerinin kişilik tipleri, iş sahaları ve kariyer fırsatlarını ele alacağız. Okul öncesi öğretmenliği bir lisans programıdır ve bölümün amacı belirli yaş aralığındaki çocukların eğitim hayatına başlamadan önce onlara yardımcı olacak, kişisel gelişimlerine destek olacak ve eğitim hayatına hazırlayacak kişileri yetiştirerek sektöre kazandırmaktır. Okul öncesi öğretmenleri, çocukların sosyal, duygusal, zihinsel ve fiziksel gelişimlerini destekleyen öğretim programları tasarlar ve bu programları uygularlar. Bu süreçte oyun tabanlı öğrenmeyi teşvik ederler, çocukların merakını ve keşfetme isteğini yönlendirirler ve onların özgüvenlerini geliştirmeye yardımcı olurlar. Özel koşullar. Üniversitede dört yıllık okul öncesi öğretmenliği bölümünden mezun olmak. Etkili iletişim teknikleri alanında donanımlı olmak. Sözlü iletişim yönü kuvvetli olmak. Güçlü gözlem yeteneğine sahip olmak. Çocuklarla başarılı bir iletişim kurmak. Çocuk gelişimi alanında bilgili olmak. Okul öncesi öğretmenliği bölümünde dört yıllık eğitim verilmektedir. Öğrencilerin mezun olabilmeleri için iki yüz kırk A K T S haklarını doldurmaları ve üniversitelerinin mezuniyet koşullarını yerine getirmeleri gerekmektedir. Okul öncesi öğretmenliği bölümün tercih etmeyi düşünen öğrenciler de öğrenmeyi ve öğretmeyi seven, temel eğitim derslerine karşı ilgili ve öğretme isteği olan, disiplinli, çocuklarla iletişim kurabilecek ve sorumluluk sahibi olması aranan başlıca özellikler arasındadır. Okul öncesi öğretmenleri genellikle altı yaşından küçük çocuklarla ilgilenir. Bu nedenle de sabırlı ve dikkatli olmaları beklenir. Kimler okul öncesi öğretmeni olabilir? Sabırlı olanlar, empatik olanlar, Duyarlı olanlar. İyi gözlem yapabilenler. Uzun süre çocuklarla çalışacak kadar enerjik olanlar. Sosyalleşmeyi, insanlarla ilişki kurmayı sevenler. Okul öncesi öğretmenleri Holland'ın kuramına göre sosyal tiptirler. Sosyal tipler işbirliğine önem veren, ahlaklı, sorumlu, anlayışlı ve dost canlısı olmaya yatkın kişilerdir. Kişiler arası ilişkilere değer verirler, mekanik ve bilimsel becerilerden yoksundurlar. Sosyal, eğitimsel ve iyileştirici beceriler gerektiren iş çevreleri bu kişiler için uygundur. Sözel becerileri iyidir. İnsanlarla çalışmaktan hoşlanırlar. Yardımsever ve arkadaşça olma eğilimindedirler. Bilgilendirme, aydınlatma, öğretme, yardım etme, eğitme veya tedavi ve iyileştirmeden hoşlanırlar. Öğretmen, hemşirelik ve danışmanlık gibi etkinlikleri içeren meslekleri tercih ederler. Okul öncesi öğretmenliği mezunu Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı devlet okullarında, anaokullarında, kreşlerde, özel eğitim kurumlarında çalışabilir. Okul öncesi öğretmenliği programından mezun öğrenciler, okul öncesi eğitimi lisans diploması almaya hak kazanırlar. Okul öncesi öğretmenliği bölümü mezunu olup okul öncesi öğretmenliği unvanını almış kişilerin temel görevleri meslek hayatları içerisinde çalıştıkları kurum içerisinde öğrencilerine eğitim hayatına hazırlama, kişisel gelişimlerine yardımcı olmak, sosyal ortam içerisinde nasıl davranılacağını en iyi şekilde öğretmektir.